Arnavutköy Belediyesi tarafından düzenlenen balık festivaline götüreceğiz şimdi. Sizleri iki buçuk ton hamsi dağıtılmış.
Kuyruklar uzadıkça uzadı. Önce karınlar doydu, sonra oyunlar oynandı. İstanbul bugün hamsiye doydu.
Arnavutköy'de kazanlarda iki buçuk ton hamsi kızartıldı. Soğuk havaya rağmen alan hınca hınç doluydu. Kuyruğa girenlere ekmek arası hamsi dağıtıldı.
Arnavutköy sekizinci Hamsi Festivali'nde coşku yüksekti.
Çok memnun olduk. Gerçekten kahvaltı bile yapmadık yani yiyeceğiz diye.
Arnavutköy Belediyesi tarafından düzenlenen festivale halkın yoğun ilgisi vardı. Güzel bir pazar günü geçirmek isteyen herkes alana akın etti. Festival yöresel ezgilerle başladı. Kemençe ve tulumun sesini duyanlar horon tepmekten geri duramadı.
Arnavutköy'deki sekizinci Balık Festivali'nde de semt sakinleriyle dışarıdan gelen ziyaretçiler balık ziyafeti yaptı. iki buçuk ton hamsinin dağıtıldığı festivalde keyifler yerindeydi, yüzler gülüyordu.
Balık Festivali'nin bir diğer adresi de Arnavutköy'dü. on beş bin kişiye iki buçuk ton hamsi düştü. Festivale katılanlar uzun kuyruklar oluşturdu.
Zaten balığı sevdiğim için duyar duymaz da arkadaş söyledi. Çıktık geldik.
Karadenizler bir arada, hep insanlarla bir arada kaynaşmak da güzel bir şey.
Hamsiler yendikten sonra ise sıra eğlenmeye geldi. Horonlar oynandı.
Civarında hemşehrimize hizmet etmiş olacağız. Aslında maksadımız yan yana gelmeye bir vesile teşkil etmek. Bugün de bunu gerçekleştirdiğimizi görmek ayrı bir keyif verdi.
Çok güzel oldu. Ben de Karadenizliyim, ben de teptim horon. Çok memnunuz.
Her şey mükemmel, çok güzel. Karadeniz kültürünü dopdolu yaşıyoruz.
Gün boyu etkinlik alanında festivale gelenler gönüllerince eğlendi.
Arnavutköy sakinleri hamsiye doydu. İki buçuk ton hamsi kapış kapış gitti. Arnavutköy Belediyesi Hadımköy'de yüzlerce vatandaşın katıldığı balık festivali düzenledi.